Yukarıya. Hayırlı günler. Bugün demir açmaya arkadaşımla geldik. Çay yaptık. Çay içeceğiz. Çok da güzel. Her taraf fındık bahçesi. Bizim geldiğimiz yerler. Biz aşağıda ta oturuyoruz. Bak fındıklar. Fındıklara bir gideyim bakayım nasıl olmuşlar. Fındıklar da bu sene yok mu? Sanki çok gördüm ama burada varmış. Tek tük var ama var be ya. O kadar da değil. Ha, bunlar fındık. Böyle fındık bahçeleri. Bizim evlerimizden bayağı yukarıdayız şu anda. İncir. Çok da güzel olur olduğu zaman. Severim inciri. Evler. Evet, Kocaeli oradan Caferiye'ye buradan aşağı iniyoruz. Burası neresi? Mezarlık. Cami yani burası meclis. Namaz kılma yeri. Ay eriklere ne kadar güzel. Maşallah. Bak her şeyi ekmişler insanlar. Buralara otobüs durağı çıkıyormuş. Çok güzel. Otobüs buralara da geliyormuş. Tabii her saat başı değil. Sabah ve akşam olması lazım. Mezarlıklar. Arkadaşım bir de çay getirmiş. Oo maşallah. Arkadaşım aklına benimkileri attım ben şunları.
Kız güzel burası. Bak suyumuz da akıyor tam süper.
Arkadaşıma baksana bir sürü bir şey getirmiş.
Evet, çay yaptım.
Şundan olanını attım ben. Bu arttı benim.
Aha. Ufak tefek şeyler aldık işte.
Oh.
Çay içeceğiz.
Olsun çay güzel cana çay içeriz.
Evet.
Birer bardak çay içeriz.
Biraz yeni attım demlensin de gülüm.
Şimdi mi attın?
Aha.
Tamam.
Acı olmasın, kararmasın diye yeni attım.
Evet Serin al. Çayları gösteririm sonra. Arkadaşım.
Arkadaşımın arabası buradan böyle. Geleni geçeni görürük. Geleni geçeni görürüz. Demir açmadayız. Oturma yerinde. Burada hemen bir yerde oturduk. Güzel oldu. Evet. Şuralar şöyle oluyor. Şu bütün her taraf fındık bahçesi buralarda. Her yer fındık bahçesi. Kocaeli'nin güzel. Gerçi her yer Akçakoca o yanda gözüküyor. O yanda Akçakoca gözüküyor. Tamam, ötede. Heh. Arkadaşım geçsin yerinde otursun. Şöyle çeksin böyle.
Evet.
Fındık bahçelerini çeksin. Akçakoca tarafına doğru. Sen orada oturuyorsun. Ben bu yanda oturacağım. Ben de göreyim biraz. Akçakoca'yı tam göstereyim. Ay.
Burası ay bize tam şey. Her şeyi sunuyor bak.
Kapa kapa. Günah girmeyelim.
Bak. Güzel fotoğraflarımız da var. Süper.
İnsanlar gelecekler.
Kim gelecek dağın başı?
Ay çay da uçuyorlar uçuyorlar. Uçmaz o. Şunu koydum üzerine. Oldu mu? Poşet mi koydun?
Yok. Ha, evet. Bu açık, sen bunu içmezsin.
İçerim içerim.
Dur. Daha çıkmadı.
Su Ha, daha olmamış o. Tamam bırak sen onu.
Dökeceğim üstüne.
Ay kuşlar sakin. Burası ne kadar güzelmiş. Değil mi?
Evet güzel. Ben de beğendim. Esiyor hem de.
Evet. Tam buraları çek bakalım.
O demler biraz bekleteceksin onu. Eğer evde atsaydı.
Hmm. Bu sefer erken olacak bugün.
Evde atsaydı şey derdi.
Hmm.
Bak be abi bir traktörlü geliyor. Ona ben 3 tane koyuyorum.
4 tane koydum.
4 tane o zaman bekle.
Aha.
Tamam olmuş.
Ben alayım. Bu bana göre iyi.
Bir...
Açık içiyorum ya ben.
Yok yok. Yok öyle oldu mu içiyor.
Heh.
Sen rahat ol tamam.
Rahatım rahatım gel. Ana konuşmalarımız. Hadi gidiyor. Kırık sandalye.
Kırık mıymış?
Bilmem galiba. Şu diğeri kırık da.
Ha onu yerine koy, kırmışlar onu. Ne güzel yeşillik şeylik.
He, huzur var kız vallahi.
Evet. Buradan aşağı mı nereden? Bu Caferiye'ye buradan aşağı gidiliyor Caferiye. Gösteririm sana.
Biz de buraya kadar geliyoruz. Aşağıya ne var aşağıda bilmiyoruz. Geri dön.
Benim ev şey tarlamız orada ya.
He.
Cafer'in Melen ağzında.
Ha.
Ha. Melen'e yakındır. Geçen gün biz çıktık buradan yukarı böyle gittik Kocaeli'ye diye.
Hmm.
Oradan aşağıya Kadıköy'e indik.
Çay. Boşça içmeyelim diye. Heh.
Yok normalde içmem de karnım tok oldum hiçbir şey aramam. Şu anda karnım tok. Evde yedik ya. Hadi 10 dakika çeksin de atarız. Demir açma mı yazacağız buraya? Caferiye Arkadaşımla gezmeye gittik. Geldik.
Hı hı. Evet aşağısı Caferiye'ymiş.
Araba oldu mu güzel oluyor değil mi? Caferiye. Buradan aşağı Caferiye iniyorsun.
Tabelayı gördün mü?
Tabii o şeyden aşağı iniyorsun.
Hmm.
Dur gideriz burada.
Burası demir açma. Tabela onu öyle gösteriyor.
Oradan aşağı iniyorsun.
Hı.
Oradan tekrar dönüyorsun. Gene Caferiye'ye dönüyorsun.
Ha.
Tabii biz geldik buradan.
Hı.
Biz devamlı gezeriz. O sel basmış diye bir sene.
Hı hı hı.
Bilmiyorum sen burada mıydın?
Buradaydım buradaydım.
O zaman gittik eşimle beraber. Arabanın hatta lastiğine de çivi geçiyor. Batmış.
Hı.
Ama biz meraklı ya. Ben meraklı biraz daha yukarı gidelim. Biraz daha gittik yukarı. Sonra arabanın lastiği indi aşağıya.
Hı.
Ay sandalyelerin de oluşu da güzel. Biz bir daha gelelim buraya. Olur. Kaçalım bir gün. <laughs>
Değişiklik.
Kaçamak yaptık.
Evet, değişik kaçamak yaptık.
Kaçırdım ben.
Kaçamak yaptık.
Emine Hanım'ı kaçırdım vallahi. Kız yemeyeceğim. Sen.
Ha, yok ya, yerim ben. Şimdi bir şey istemiyorum.
Tamam. Çantamı alayım. Esiyor ya bir de. Güzel.
Evet, rahatsız etmiyor. Ama burası daha çok yakar ha. Deniz kenarından burası daha çok yakar.
Hmm.
Tabii dağ havası burası da. Ama üfür üfür ne kadar güzel.
Güzel vallahi hoşuma gitti.
Bu aşağılarda bize şey basmış.
<laughs> Bakalım.
Afakanlar gelmiş.
Bir tek şu görüntü biraz kötü. Kapısı olay değil. <laughs> Menekşenin kapısı. Ama suda var ya, elimi yıkadım ya, ay çok mutluyum.
Evet. Canım He, burada yas evi yapıyorlar ya.
He?
Buralarda hani ölü olunca toplanıyorlar. Camiye gitmeden önce buralarda toplanıyorlar.
He. He. Doğrudur.
Mezarlık hemen burada ya.
Yüzden böyle tabela falan koymuşlar.
Burada yok mezarlık. Cami yanında oluyor.
Mezarlıkta, mezarlık benim çok hoşuma gidiyor.
Buradan gidiyor.
Manzarası çok güzel.
Belli olmaz buralarda ölürsün.
Yer mi alsak? <laughs> Şurada manzaraya karşı.
Yok canım, olduğumuz yerin camisinin yeri vardır. Caminin yerini.
Başkaları istemiyorum. Burayı güzel.
Buraya o zaman para vereceğiz.
Değil mi?
Para vereceğiz. Benim adam diyor ki ölürsek ne yapacağız Emine, ne yapacağız dedim, buraya gömüleceğiz. Sen babanın köyünü istemez misin? Oldu, sen babanın köyünü, ben babamın köyünü, nerede dedim. Olduğumuz yerde kalacağız.
Yani. Allah'ım hayırlı ömür versin. Hayırlı ölüm versin.
Amin. Canım ölüm ne zaman olacağı belli olmaz. Garantimiz hiçbir şey yok vallahi.
Yani bakalım. Nasip neredeyse oraya gideceğiz işte.
Evet. Yurt dışında da olsan. Burası bizim bu mezarlık, bak şimdi bunu böyle çeviriyorsun. Bu mezarlık bizim.